Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Afyon merkezdeyiz. Halka sizce Mehmet Zeybek'in 4 yıl boyunca yaptığı en iyi proje ne diye soracağız. Biz bunu daha önce toplu iş sözleşmesi gününde sormuştuk. Şimdi bunun devamını burada soracağız. Haydi başlayalım. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek 4 yılı geride bıraktı. Sizce bu 4 yılda en iyi neyi yaptı?
Git başımdan, git başımdan.
Git başımdan.
Tamam amca.
Hepsini takip ediyorum ama şu anda aklıma gelen öncelikle spor kompleksi, ondan sonra gastronomi, daha sonra aklıma gelen. Ama ben çok memnunum kendisinden, çalışmalarından. Şehrimiz çok güzelleşti. Ben 15 yıl sonra döndüm, İstanbul'da yaşıyordum. Ama 15 yılda çok büyük gelişmeler kaydetti. 15 yıl içerisinde. Sonra tarihi konaklarımız, unuttuğum nokta, evet. En güzel yer orası oldu zaten. Şehre ayrı bir güzellik kattı. Ben çok memnunum, çok da seviyorum. İyi ki varlar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Her şeyi yaptı. Biz bir belediyeyle alakamız yok ki. Ben kameraya falan çekiyorum o zaman.
<laughs>
Haberim var mı? Yok. Proje. Ben ev hanımı, hasta evde yattım. Ne olduğunu hiç bilmiyorsun yavrum sen.
Afyon'da yapılan projeleri soruyoruz.
İşte onun için diyorum ya, bilmiyorum. Bilsem söylerim yavrum.
Peki o zaman.
Ha, bazıları memnun oluyor, bazıları şey etmiyor.
Siz memnun musunuz peki?
Herhalde iyi yavrum. AK Parti'nin şeysi olduğu için iyiyiz. Biz de ondanız. Allah daim etsin, daha başarılı olsun yavrum sen. Ha, memleketimize hayırlı olsun yavrum sen.
Peki,
çok teşekkür ederim yavrum.
Sağ olun. Proje sizce...
Hiç sevmiyorum.
Neden sevmiyorsunuz?
Sevmiyorum. Mecbur muyum sevmeye?
Peki yaptığı bir projeyi söyleyecek
Yaptığı şu bak, ayağın altındaki betona bak. Afyon mermer sektörü, taş sektörü. Bu betonları koyacağına doğal taş koysun, millete reçete öyle yazsın. Aynen söyle. Tamam. Tamam.
Ablacığım ben burada yaşamıyorum gerçi ama Mehmet Zeybek'ten ben memnunuz yani. Yani iyiyim, hizmetleri güzel. Ama bir parti olarak onu asla tavsiye etmiyorum. Yani parti iyi değil.
Yani kişisel olarak mı seviyorsunuz?
Kişisel evet, yani hizmeti iyi, kişisel, şahsı güzel. Yani o yine de kazanır yani. Ben burada şimdi seçmen değilim. Daha önce burada seçmendim, kullandım, onu kullandım ben de.
Evet.
Şimdi burada seçmen değilim ben. Yani burada seçmen olsam yine ona veririm oyumu inşallah ama AK Parti'ye vermem. Çünkü AK Parti son zamanında bayağı kendini şey yaptı yani. Çok şeyler yani halka çok zulüm çektirdi yani. Kısaca öyle söyleyeyim ben sana yani.
Ne yönden zulüm çektirdi peki size?
Hangimizde nereden başlasam, nereden yani hangisine başlasam yani. Bak krizler görüyorsun. Yaklaşık 4 senedir kriz çekiyoruz yani. Daha ne yani bu anlatsam bitmez yani.
Tekrar AK Parti kazanırsa kaybeder yani.
Hayır, kazanacağını ben tahmin etmiyorum zaten de. Evet, kazanmaz o zaten geçti yani, kazanmaz yani. Türkiye her tarafında herkes bunu biliyor yani. Kazanamaz. Ben söyleyeceğim bu kadar. Size hayırlı işler, kolay gelsin diyorum.
Peki.
Memnun oldum yani. Sağ olasın.
Ben de memnun oldum. Bir de bana proje söyleyecek olsanız hani şu proje çok iyiydi diyeceğiniz bir proje var mı?
Belediye olarak mı?
Evet.
Yani genel olarak mı?
Evet. Yani Afyon'da yapılan bir proje.
Ha ya şimdi ben bayağı 6-7 ayda oldu uzaklaştım. Şimdi aklımda kalmadı. Yani projeler güzel yani. Yani ne bileyim yani bayağı güzel çalışmalar var, hizmetler var yani. Yani birebir görmüyordum değil mi ama görünüyor yani, şey olarak görünüyor yani. Zihinsel olarak görüyoruz yani. Mehmet Zeybek'in de yani Çünkü o duruşları belli diyor yani. Mehmet'e baktığımda o şeyler görüyoruz yani. <laughs> Ben memnun oldum, teşekkür ettim. Sağ olun.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim amcacığım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben Türk çalamıyorum.
Biz beraberiz.
Tamam. Tamam o zaman. Sağ olun.
Ukraynalı.
Teşekkürler.
Biz köylüyüz, ben bir şey bilmem.
Niye anne bir şey bilmiyor ki.
Ilgısı yok.
Sizin köyünüzde yok muydu?
Bizim köyümüzde ilgisi yok.
Hangi köy sizinki?
Biz ne yapacağız? Burcalıyız.
Buralı değilim ama.
Buralı değilsiniz.
Evet.
Peki Afyon'u nasıl buluyorsunuz?
Valla güzel, gelişmeye çok güzel. Fakat bu taraf olmadığına göre biraz daha şehri açması lazım.
Ne olması gerekiyor yani aşılması?
Ya imar olarak, sanayi olarak hani gelirken gördüm hep iki katlı binalar. Hani bunu daha düzgün bir şekilde, daha geniş bir şekilde park alanı olarak, sosyal tesis olarak ben misalen Gaziantep'liyim. Gaziantep projesini bildiğim için bura biraz daha eski geldi yani.
Hoş geldiniz o zaman tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun, iyi günler.
Valla ben buralı değilim ama iyi bir projesini de görmedim ya, ben sana tutayım.
Hiç projesi yok mu güzel bir projenin?
Hiç görmedim. Görmedim.
Nerelisiniz?
Ben doğuluyum.
Ne zamandır peki Afyon'dasınız?
Bu sene böyle 18 yıldır buradayım.
18 yıldır Afyon'dasınız, daha güzel bir projeye denk gelemediniz.
Yok.
Peki ne olabilir, ne olsun istersiniz?
Kendi ceplerinde çalışıyorlar, başka bir şey değil. Hadi.
Peki sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Bence hiçbir şey. Bence de. Evet.
Neden hiçbir şey peki?
Ya şu anda ekonomik durumu görüyorsunuz yani. Çok kötü her şey yani.
Kaç yaşındasınız?
12.
12 yaşında olmanıza rağmen bu durumdan müzdarip misiniz?
Evet.
Ne olsun istersiniz peki?
Bir tık daha ucuzlayabilir evet, her şey. Yani.
En iyi proje hatırlamıyorum ki iyi projesini hiç. İyi bir şey hatırlamıyorum ben ya. Var mı yaptığı iyi bir şey?
Hiç böyle güzel bir proje dediğiniz bir şey yok.
Valla daha öncekinin bu şeyi biliyorum. Hani şu göl var ya, onu güzel yaptığını biliyorum. Kokusunu aldığını biliyorum. Duymadım yani.
Peki Mehmet Zeybek'ten memnun musunuz?
Şu anda diyelim. Çünkü hayvanlara doğru düz yemek bırakmıyorlar sokak hayvanlarına. Sokak hayvanları yaz kendileri geziyor. Millet halkımız onlara şey bırakıyor, yemek bırakıyor. İsterim ki belediyede güzelce sokak hayvanlarına böyle yemlik yapsın, bir şey yapsın. Sokak hayvanlarına yani güzel bir hale getirsin. Yaz hayvanlar aç geziyor. Ben görüyorum yani. Biz elimizden geldiğince kendim beslemeye çalışıyorum ben. Benim gibi çok vatandaşımız. Ama bilmiyorum, siz gördünüz mü bir tane şu hani belediyenin hayvanlara böyle mama dağıttığını ben görmedim hizmet olarak. Bunu da istiyorum belediyeden.
Peki çok teşekkür ederim. Çok Afyon Postası.
İyi günler. Hangi kanal bu?
YouTube üzerinden izleyebilirsiniz.
Ne zaman? Tamam, bekliyorum.
Ne mi? Vallahi ne bileyim neydi yavrum. Vallahi ben bilmem yavrum, bak aç konuşun. <laughs>
Tamam <laughs> sağ olun, teşekkür ederim. Bizi takip ediyor musunuz? Evet. Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Amca soru sorayım size.
Hepsi yabancı abla. Burada hepsi yabancı. Biliyorum Türk, biliyorum Türk.
Iraklı mısınız?
Irak aldım.
Şu an hepiniz mi?
Hepsi.
Arapça konuşuyorum olur mu? Yani olur mu?
Amca Arapçayı da ben anlamıyorum ki.
Yok, başka yok vallahi.
Tamam.
Sadece Arapça konuşuyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Afyon'da mı?
Evet.
Alo. 4 yıl içinde. Ay hiç bilmiyorum.
Şu restorasyonlar bence.
Çarşıya.
Evet.
Afyon'a güzellik yaptı, her güzellik özelliği yaptı yani abla.
Beğeniyorsunuz.
Beğeniyoruz.
Peki 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
10'da 10.
10'da 10 verirsiniz.
Evet.
Peki amcacığım size sorayım. Belediye başkanının yaptığı en iyi proje sizce neydi?
Ben anlamıyorum ki. Okumuşluğum yok ki.
Afyon'da en iyi yapılan şey ne?
Ne diyen Afyon'da yapılıyor, yapılan bilmiyorum ki ben.
Peki. Belediye başkanını seviyor musunuz?
He?
Belediye başkanını seviyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tamam.
Benim evim evim yok anam. Ayağımı da kırdılar. Vallahi hayır aldım koyun kellesi. Olukpınar köyündenim. Beni kovaladılar jandarmayla evde.
Niye kovaladılar?
Beni jandarmayla kovaladılar, evimi aldılar, bahçemi aldılar. Ben geziyorum hala. Jandarma sokmuyor evime. Olukpınar köyü Öldümler mahallesindenim.
Ben bilmem gülüm ismini bilmiyorum. Ben hiçbirini anlamam kızım onlarda. Ben de bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Belediye başkanını ben buralı değilim ama iyi buluyorum. Yani temizlikleri, şeyleri güzel. Başka bir şeyini bilemem.
Yaptığı projeleri biliyor musunuz?
Bilmiyorum işte, ben yabancıyım. Ben aslen Sinopluyum ama İstanbul'da oturuyorum. 8 aydır buradayım. Sadece gördüğüm şey sokakta şu temizlikleri.
Ya, güzel buluyorsunuz yani.
Güzel buluyorum.
10 üzerinden bir puan verecek olsanız?
10 üzerinden puan verecek olsam 8 veririm.
2 puan nereden kırıldı?
<laughs> 2 puan işte bilmediğimden.
Tamam, teşekkür ederim.
Başka şeylerini bilmiyorum.
Sağ olun.
Öncelikle teşekkürler halka sizin duydurduğunuz için. Yapılan, yapılmaya çalışılan, yapılamayan bir sürü şey var. Öncelikle çocuklarımız için, öğrenciler için yaptıkları hizmet tartışılmaz. Güzel hizmetleri bulundu. Her semte, her mahalleye gençlik merkezleri kuruldu. O yüzden ZB'ye gerçekten teşekkür ederiz. Bir de yollarımızı yapsanız, şu Afyon halkı şu yollardan <laughs> çok çekti.
Sorun ne peki yollardaki?
Ulaşım ciddi manada sıkıntılı. Özellikle çarşı merkezinde park yeri bulmak inanılmaz sorun. Daha iyi olabilir. Olacağına inanıyorum ben zamanla. Evet.
Peki Mehmet Zeybek'e bir puan verecek olsanız kaç puan verirsiniz? 10 üzerinden.
Halk takdir etmiş, vermiş zaten zamanında. Yine verirler. Veririz.
Peki siz kaç verirsiniz 10 üzerinden?
10 üzerinden mi? 10 üzerinden 10 vermek isterim ama 9.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim öncelikle böyle bir soru hazırladığınız için. Afyonkarahisar Belediye Başkanımızı canı gönülden seviyoruz. Benim Önemli projelerinden şehir merkezine alkol satışının ruhsatını vermemesini. Benim için bu çok önemli. Diğer çalışmaları zaten sosyal medyada kendileri de paylaşıyorlar. Çok güzel. İnşallah Afyonkarahisar'ı daha güzel yerlere getirir. Mehmet Zeybek'e güveniyoruz.
Peki 10 üzerinden bir puan verecek olsanız?
10.
10 dersiniz.
Evet.
Dört dörtlük sizin için.
İnşallah daha güzel olur. Yani ekonomik sıkıntılardan dolayı inşallah daha güzel şeyler yapar. Umut ediyoruz.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Vallahi her şeyi güzel yaptı ya. Bir sıkıntı yok yani.
Tek bir proje söyleyecek olsanız?
Ne söyleyeyim, teleferik şeyi, ondan sonra başka yani her türlü şeyi yaptı, hizmeti yaptı yani.
Peki 10 üzerinden bir puan verecek olsanız kaç verirsiniz?
10 üzerinden 10.
10 verirsiniz.
Evet.
Dört dörtlük sizin için.
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.